Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Debriyaj sistemi nasıl çalışır? Debriyaj arızaları nelerdir? Bunları elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Fakat önce bu baskı, balata, volant nasıl parçalar, bunları bir görelim. Zaten sistemi anladıktan sonra bilmeyenlerin de kafasında oturacaktır. O zaman arıza nedenlerini daha kolay sıralayabiliriz.
Şimdi bu görmüş olduğunuz balata, meşhur debriyaj balatası. Gördüğünüz gibi iki taraflı. Bu baskı, debriyaj baskısı. Bu da volant. Hatta bu hareketli volant. Bunun gövdesi iki parçadan oluşur. Bu kısım hareketlidir. Bu da debriyaj bilyası ve merkezi. Tabi bunun ucunda bilyası vardı. Bu kısım dağılmış. Çok debriyaj kullanmaktan ya da ayağını debriyajın üstünde çok tutmaktan bu kısım dağılmış. Şimdi sistem şu. Balatanın bir yüzeyi volanta oturur. Buraya yapışır. Bir yüzeyi de baskının bu yüzeyine yapışır. Bu şekilde. Debriyaj merkezi ve bilyası da eski arabalarda bunun yerine çatal vardır. Hidrolik sistemli yeni arabalarda merkez. Bu gövdeye basar. Sistemin çalışma prensibi şudur. Volant sabittir. Yani volant motorla beraber sürekli döner. Hatta bunun kenarında volant dişlisi dediğimiz dişli vardır. Bakın şu kısmı marş motoru çevirir. Marş motoru gelir, bunu çevirir. Motora ilk hareketi verir. Ondan sonra volant dönmeye başlar motorla beraber. Şu kısımda görmüş olduğunuz dişliler de okuyucunun, yani volant sensörünün dişlileri, buralardan okuma yapıyor. Yani bu motor tarafından sabitleniyor. Bu motorla birlikte sürekli dönüyor. Bu yüzeyini görüyorsunuz zaten. Baskı, baskı da volanta sabitleniyor. Şu görmüş olduğunuz civata yerlerinden volanta sabitleniyor. Yani baskı da volantla birlikte sürekli dönüyor. Balata ikisinin arasında. Ortadan geçen bir prizdirek mili vardır. Yani şanzımanla motorun arasında. Prizdirek mili aynı zamanda balatayı da sabit tutar. Şimdi motor döndü. Volant dönüyor. Balata bir yüzeyi baskıya yapışık, bir yüzeyi volanta yapışık. Bu şekilde siz debriyaja basmadığınız sürece bunların hepsi beraber dönüyor. Beraber döndüğü zaman ne oluyor? Motordaki hareketi şanzımana verip şanzımanı da çevirmiş oluyor. Bu şekilde sürekli dönüyor. Ta ki siz debriyaja basana kadar. Debriyaja bastığınızda Bu merkez ya da eski arabalarda çatal, bilya vasıtasıyla bu göbeğe baskı uyguluyor. Bu göbeğe baskı uyguladıktan sonra görmüş olduğunuz iki parçadan oluşuyor. Ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum. Bakın arada yaylar falan var. Yani çatala bilya baskı yaptıktan sonra şu kısım hareketli. Bunu bastığınızda geri doğru çekiyor. Balatayı volanttan ayırmış oluyor. Yani balata arada boşta kalıyor. Öyle olunca ne oluyor? Motor dönüyor, volant dönüyor, baskı dönüyor ama balata dönmüyor. Balata da priz direğe hareket verdiği için ortadaki dişliler sayesinde priz direğe hareket verdiği için şanzıman dönmemiş oluyor. Yani debriyaja bastığınızda motor kendi halinde çalışıyor. Debriyajı bıraktınız. Bu baskı şuradan ileri doğru hareket etti. Yani debriyaja bastınız, bu geri çekildi. Debriyajı bıraktınız, bu ileri doğru hareket etti ve balatayı tuttu. Aynı zamanda şanzımanla motoru tutmuş oldu. Motorla şanzıman birlikte dönmeye başladı. Bu da araca hareket verdi. Yani sistemin ana şekli, işleyişi bu.
Sistemin işleyişi bakın araç üzerinde daha net belli oluyor. Ortada priz direk mili var. Balatadan aldığı hareketi şanzımana dolayısıyla tekerlekleri iletiyor. Bakın şu an debriyaj basılı, ayrıldı. Debriyajı bıraktığınızda balata yapıştı. Basınca boşa çıktığını görüyorsunuz.
Balata bitme olayı nedir? Bakın balatanın bu yüzeyini görüyorsunuz. Bu yüzey zamanla aşındığı için azalır. Sarf malzemedir bu. Döne döne sürekli azalır. Bu azala azala biterse buraya tutunamaz. Tutunamadığında boşa döner. Boşa dönmesi bittiğini gösterir. Mesela debriyaj kaçırıyor deriz. Ne kaçırır? Bu buraya yapışamadığı için kaçırıyor. Yani arada boşa dönüyor, arada doluya tutuyor. Bu ne oluyor? Güç kaybına ve bağırmıyor. Mesela motor bağırıyor. Bu tutunamadığı için sizin verdiğiniz ya da motorun verdiği hareketin yarısını belki şanzıman iletebiliyor. Öyle olunca ne oluyor? Debriyaj kaçırıyor. Araba bağırıyor, gitmiyor. Ya da tamamen biterse hiç tutunamıyor. Bu sefer zaten araba yürümez.
Yarım debriyajda şöyle bir durum oluşuyor. Baskının şemsiyesine yarım bastığınız için balata ne sabit duruyor ne de boşta duruyor. İkisinin arasında kalıyor. Bu sefer baskı yüzeyinde boşa dönüyor. Yani yarı boş yarı dolu dönüyor. Öyle olunca da gereksiz yere ısınıyor. Isındığı için de hem baskı yüzeyini hem volant yüzeyini yakıyor. Hem de balata kendi kendine aşınıyor. Yani balatanın ya tam basılı ya da tam boşta olması lazım ki hiçbir yere zarar vermesin.
Ya da bu yüzeyler aşırı ısınmadan eğriliyor. O zaman da kalkışlarda titreme yaptırır. Mesela volant taşlama derler. O olay şudur. Volantın bu yüzeyi aşırı ısıdan şekli bozuluyor. Bu da titremelere yol açıyor. Tornada bunun yüzeyi ince bir şekilde alınabiliyor. Alındığı zaman düz oluyor. Balata buraya tam oturuyor. Volant taşlama dedikleri olay budur. Hareketli volantta volant iki parçadır. Az önce söylemiştim. Bu görmüş olduğunuz gibi içinde döner.
Bu boşluk çoğalırsa, bu parçanın yani şu sağa sola dönme boşluğu çoğalırsa ya da iki parça bu arada boşluk yaparsa bu sefer titremelere, seslere yol açar. O zaman bunun komple değişmesi gerekir. Eğer boşluk çoğalmadıysa, titremede göbekte fazla yoksa bunun değişmesine gerek yok. Yani en fazla yüzeye yandıysa taşlanması gerekir. Eski arabalarda bu tek parçaydı. Yani iki parça değil, bu komple tek. Peki niye hareketli volant sistemine geçtiler? İşte aracın kalkış esnasında ya da vitese geçirdiğinizde, debriyajdan çektiğinizde bu iki parçayı birleştirirken ister istemez bir titreme oluyor. Onu da sürücü hissediyor. O titremeyi minimuma indirmek için hareketli volant sistemine geçildi. Ha ne kadar gerekli derseniz o biraz tartışmaya açık bir konu. Debriyajın sertleşmesi olayı genelde baskıdan kaynaklanır. Bunu mesela söylemiştim. Debriyaj bilyası bu yüzeye baskı, şemsiye, şemsiyeleri deriz baskının. Basıyor. Bastığı zaman bu ileriye geri hareket ediyor ya. Bunu deforme olduğunda uzun süre bir de sertleştiğinde debriyajınız daha sert olur. Zaten baskı balata değiştirdim, debriyaj yumuşadı kelimesinin özü aslında budur. Baskı değiştiği için yumuşar. Balatanın yumuşamayla pek bir ilgisi yoktur aslında. Debriyaj bilyası sürekli baskının bu yüzeyinde durduğu için debriyaj bilyası bozulursa bu ses yapar. Yani hafif bir sesse çok da umursamaya gerek yok ama çok aşırı ses yaparsa dağılma riski vardır. Dağılırsa yolda kalırsınız. Bu buraya basamazsa mesela bu aracın dağılmıştı, bu araç yolda kaldı. Çalışamadığı için. Dağılırsa yolda kalırsınız, aracınız yürümez. O yüzden hani hafif ses geliyorsa çok önemsemeyin ama çok ses geliyorsa bunu mecbur değiştirmeniz lazım. E sökmüşken de zaten bir daha riske girilmiyor. Komple baskı balata beraber değişiyor. İşte debriyaj sertleşme olayı demiştim. Sertleşme olayı ya baskıdan yapar ya işte bilya veya çatal tam oturmadıysa, onlarda sıkıntı varsa ondan sertleşebilir. Ya da debriyaj halatından yapabilir. Yani debriyajınız sertse işte debriyaj halatı, çatal ya da hidrolik sistemse merkez ya da debriyaj pedalı, hepsini tek tek incelemek lazım.
Üzerinden şöyle bir geçecek olursak, birincisi debriyaj pedalından ya tam basıyoruz ya tam bırakıyoruz. Yarım debriyajda beklemiyoruz. İkincisi, birkaç saniyeden fazla sürecek beklemelerde, yani ışıkta veya trafikte beklerken vitesi boşa alıp ayağımızı debriyajdan çekip kenara koyuyoruz. Ayağımız debriyaj pedalının üzerinde ne kadar durursa, debriyaja ne kadar basarsak baskıya o kadar zarar. Üçüncüsü, normal düz yolda giderken vitese taktın gidiyorsun. Ayağın debriyaj pedalının üzerinde olmayacak. Yani ayağımız debriyaj pedalının üstünde olursa hafiften de olsa bir ağırlık yapıyor. O da ister istemez sistem hassas, hassas çalıştığı için baskının şemsiyelerine bilyayı basmak zorunda bırakıyor. Bu da hem baskının şemsiyelerine hem de bilyaya zarar veriyor.
Burada özellikle dikkat çekmek istediğim bir konu var. Aracı kaldıracağın zaman
Özellikle araç geri kaçmasın diye böyle mesela ayağı frende yarım debriyajda bu şekilde bekleme yapılıyor. Bu şekilde bekledikten sonra frenden çekip gazı ayağını da debriyajdan çekiyor. Bu yanlış bir olay çünkü yarım debriyajda beklediğiniz sürece az önce de balatayı gösterirken zaten söyledim. Balata sürekli sıyırır baskının yüzeyini. Yani ne tam tutunur ne de tam bırakır. Bu şekilde hem balatanın ömrü azalır hem de baskının ve volantın yüzeyleri yanar. Yani atıyorum elli altmış binde yetmiş binde balata değiştirecekseniz bu neredeyse sırf bu yarım debriyajda tutma ve yolda giderken ayağın üzerinde tutma alışkanlıkları yüzünden yarı yarıya azaltır. Yani altmış yetmiş bin yerine otuz binde balata değiştirmek zorunda kalabilirsiniz.
Kafanıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. Ya da arabalarla ilgili merak ettiğiniz başka şeyler, şunu da çek usta dediğiniz içerikler varsa onu da ben elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım. Siz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz ki ne kadar çok beğeni, yorum, o kadar etkileşim, o kadar içerik. Onun için beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.